Herkese merhabalar arkadaşlar. Yardımcı Öğretmen kanalında yepyeni bir yazılı videosu ile yine karşınızdayız. Bu videomuzda altıncı sınıflar ikinci dönem ikinci Türkçe yazılı hazırlık videosu çekeceğiz arkadaşlar. Sınavımız yüz puan üzerinden değerlendirilmiş olup videomuzun P D F'i açıklama bölümündeki linktedir arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı, sınıf arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuz bir metin ve metne dayalı sorularla başlıyoruz. Başarıyı önleyecek engelleri kaldırdığın zaman başarı kendiliğinden gelir diye düşünen Atatürk, başarısızlık diye bir şey tanımazdı. Ülkenin üzerine kara bulutların çöktüğü, herkesin umutsuzluğa düştüğü işgal yıllarında bile o, umutsuzluğa düşmeyerek Kurtuluş Savaşı'nı başlatma cesaretini göstermişti. Üstelik zaferi mutlak, kesin görmüştü. Atatürk'ün bu derece kendisine güvenmesinin nedeni neydi? Türk ulusunun düşkün ve onursuz bir yaşamı kabullenemeyeceğine, varını yoğunu özgürlüğü için vermekten çekinmeyeceğine olan inancıydı. Ona göre karamsar olanlar, umutları bitik olanlar bu ulusu tanımayanlardı. Tanısalardı özgürlük uğruna bu ulusun bütün yoklukları, yoklukları yeneceğine olan inancını yitirmezlerdi demiş arkadaşlar. Metnimizde güzel bir metnimiz var. Burada soruları, ilk iki soruyu metne göre cevaplamamız istenmiş. Kurtuluş Savaşı yıllarında ülkenin durumu nasıldı? Bir kere arkadaşlar Kurtuluş Savaşı yıllarında ülkenin durumu, ülke işgal altındaydı bir kere. Ülke işgal altındaydı ve ülkenin üzerinde e, kara bulutlar vardı. E, herkes e, umutsuzluğa düşmüştü. Umutsuzluğu diyelim. Bu şekildeydi arkadaşlar. Ülkenin genel durumu bu şekildeydi. Peki Atatürk'e göre karamsar olan kişilerin özelliği nedir? Karamsar olan kişilerin özelliğini bize yukarıda belirtmişti arkadaşlar. O da neydi? Umutlar tükenmiş. Umutlar tükenmiş olması ve milletini tanımamaları demişti bize. Evet canlar, bu sorularımızın cevapları da bu şekilde olmalıydı. Gelsin yeni sorumuz. Hadi bakalım. Aşağıdaki boşlukları verilen sözcüklerden uygun olan ile tamamlayarak atasözünü oluşturunuz demiş arkadaşlar. Sürüden ayrılanı ne kapar arkadaşlar? Tabii ki kurt kapar. Bu sözü duymuşsunuzdur zaten. Çok nokta nokta atı çatlatır. Çok ne çatlatır? Arpa.
Çok arpa atı çatlatır. üç. Damlaya damlaya ne olur arkadaşlar? Göl olur tabii ki de. Bu sözler eski sözler, bilirsiniz. Yoğun, çok kullanılan. Bugünün nokta noktasını yarına bırakma. <laughs> Neyini? İşini. Değil mi? Bugünün işini yarına bırakma. Nokta nokta sinek avlamaz. Şahin sinek avlamaz. Bu da bu şekilde olacaktı canlar. Gelsin yeni sorumuz. Aşağıda verilen deyimleri anlamlarıyla örnekteki gibi eşleştiriniz demiş. Şimdi konuşturarak düşüncesini öğrenmeye çalışmak, arkadaşlar yola getirmek, ağzını aramak, burun kıvırmak. Bu ağzını aramak, onu konuşturarak ondan laf almaya çalışmak anlamındadır. Önem vermemek, küçümsemek, beğenmemek. Bu da nedir arkadaşlar? C, yani burun kıvırmak. Birinin bir konudaki ters tutumunu düzeltmek derken onu yola getirmek anlamında kullanılır arkadaşlar. Bu deyimlerin de anlamları bu şekilde eşleştirilmeliydi. Gelsin yeni sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinden karşılaştırma yapılmamıştır? Bu yaz geçen seneye göre daha sıcak geçiyor. Burada var arkadaşlar. En sevdiğim yemek mantıdır. Yemekler arasında da yine ne var arkadaşlar? Bir kıyaslama yapılmış arkadaşlar burada. Ödevimi ancak yarına bitirebilirim. Bir de burada bir kıyaslama yok. Tiyatro izlemek sinemadan daha çok keyif veriyor. Burada da yine tiyatro ile sinema arasında bir kıyas var arkadaşlar. Geldik altıncı sorumuza. Numaralandırılmış cümlelerin hangisi kişisel görüş bildirmektedir? Yani kısacası öznel anlatım vardır demek istiyor. Bakalım. İlkbahar gelip de bitkiler yeşermeye başlayınca hayvanlar da canlanır. Burada herhangi bir kişinin kendi görüşü var mı? Yok. Birçok küçük yaratık kış uykusundan uyandığında taze yapraklarla beslenir. Bu da öyle. Kendileri de bazen acemice başka yırtıcı hayvanlara yem olur. Acemice derken yani kime göre acemi? Bu yırtıcılar omurga, e, sırtlar, küçük kuşlar ve böcekli e, böcekçili içerir derken arkadaşlar burada da yok ama burada kendileri de bazen acemice, kişi burada kendine yapmış düşüncesini katmış, buna kişisel görüş eklemiş arkadaşlar. Cevabımız bu sebeple C şıkkı olmalıydı altıncı sorumuzda. Gelsin yeni sorumuz. yedi. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi türemiş değildir? Biliyorsunuz ki arkadaşlar türemiş sözcükler yapım eki alarak yeni anlam kazanmış olan sözcüklerdi. Direkt buradan sözcüklere odaklanarak bakabiliriz. Kitap kitabı demiş. Burada herhangi bir türeme yok arkadaşlar. Aslında burada direkt cevabımız çıktı. Tuz, e, yemeğe atılan şey biliyorsunuz tuzluk, onu koyduğumuz burada var. Göz, görme organı, gözlük, ona takılan aksesuar burada var.
Tat bizim bir şeyden aldığımız lezzet arkadaşlar tatlıysa onun tat sahibi olduğunu gösteriyor. O zaman burada da var. E, kitabı derken burada yok arkadaşlar. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi mecaz anlamı değildir demiş arkadaşlar. Ödevimi yapamadığım için öğretmen bana kızmıştı. Yeni komşularımız çok sıcak insanlarmış. Sıcak burada mecaz görüyorsunuz. Top oynayan çocuklar camı kırdılar. Buradaki kırmak gerçekten camın parçalanması anlamına geliyor. Bu gerçek anlamlı arkadaşlar. Mecaz değil. Evdeki en ağır görevler, yani zor olan görevler anlamına gelir. Bu mecazdır. O zaman C seçeneği mecaz değilmiş arkadaşlar. Gerçek anlamlıymış diyoruz. Geldik dokuzuncu sorumuza arkadaşlar. dokuzuncu sorumuz aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinde mecaz anlamıyla kullanılmış bir sözcük yoktur? Bakalım hemen buraya. Anne ve babayı saymak kültürümüzdendir. Buradaki saymak bir, iki, üç, dört diye değil de nedir arkadaşlar? Saygı göstermek anlamındadır. Ee, siz sıkmamak için e, her şeyi anlatacağım. Sizi sıkmamak için her şeyi anlatacağım derken yine burada da e, sizi bunaltmamak anlamındadır. Burada da yine bir mecaz var arkadaşlar. Elinde gazetesi derin düşüncelere dalmıştı derken yani bu e, kaç metre derine dalmıştı. Orada da herhangi bir öyle bir e, derinlik anlamında bahseden değil ama çok önemli konular anlamında bir mecazlık var. E, sabah vakti ışıldayan güneş e, içimizi ısıtmıştı derken burada ışıldayan, aydınlık veren, ışık veren anlamına geldiği için burada mecaz anlamlı değildir arkadaşlar. Geldik onuncu sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı bir isim tamlaması vardır demiş arkadaşlar. Bakalım, okul gezisine katılmak için dilekçe verdi. Okul gezisi nedir arkadaşlar? Bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Kardeşi balkonun kapısı derken balkon balkonun kapısı derken burada nedir arkadaşlar? Belirtili isim tamlaması var. Hem tamlayan hem tamlanan ne kalmış? Mahallenin çocukları derken yine aynı şekilde e, tamlayan ve tamlanan ek almıştır. Burada da belirtili öğretmeninin söyledikleri derken yine burada da arkadaşlar ikisi de aldığı için belirtilidir. Ama burada okul gezisinde okul yani birinci sözcük ek almamış, ikincisi almış. Bu belirtisiz, diğerleri belirtili isim tamlaması olmalıydı arkadaşlar. Geldik on birinci sorumuza. Kadar sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde cümleye büyüklüğünde anlamı katmıştır? Büyüklüğünde. Bakalım hemen. Şiirini yazmayı geç saatlere kadar sürdürmüştü. Büyüklüğünde değil. Avuç içi kadar dediğinde avuç içi büyüklüğünde anlamı katar arkadaşlar. Akif'in şiirleri kadar hatipliği de güçlüdür derken burada da yok. Cephede bin kadar düşmanla karşılaştılar. Burada da yok ama avuç içi kadar derken arkadaşlar bir büyüklük anlamı katmıştır. on ikinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kişi, şahıs zamiri kullanılmamıştır diyor arkadaşlar.
Olayın tüm detaylarını bize anlattı. Biz kaybolan kalemimi ve silgimi bulmuş. E, kalemim ve silgim benim. Burada yine bir e, şahıs var arkadaşlar. E, çok aramama rağmen sizi bulamadım. Onu hemen çöpe atmanız gerekiyor. Onu derken arkadaşlar burada bir işaret e, zamiri var. Yani atıyorum o kalemi, işte o elindeki neyse onu onu göstererek söylemiş. Bu bir şahıs zamiri değildir arkadaşlar. Bu sebeple cevabımız Denizli seçeneği olmalıydı. Geldik on üçüncü sorumuza. Aşağıdaki tamlamalardan hangisinde zincirleme isim tamlaması vardır demek istiyor. Bakalım. Arkadaşımın yeni ayakkabısı. Yeni ayakkabı arkadaşlar sıfat tamlamasıdır. Arkadaşımın yeni ayakkabısı, araya sıfat girmiş. Bu zincirleme değildir arkadaşlar. Yani zincirleme isim tamlaması değildir. Elif'in sarı saçları demiş arkadaşlar. Elif'in saç, e, Elif'in saçları ve sarı saçları, burada sıfat tamlaması girmiş, yine araya sıfat girmiş. Burada da zincirleme değil. Sınıf defterinin sayfaları. Sınıf isim, defter isim, sayfaları isim. Sınıf defterinin sayfaları ise arkadaşlar sınıf defteri ve defterin sayfaları, iki tane tamlama isim tamlaması iç içe geçtiği için burada bir zincirleme isim tamlaması var. Adamın yıpranmış ceketi derken yine e, adamın ceketinin arasına yıpranmış sıfatı girmiş. Bu sebeple burada da zincirleme isim tamlaması olmamış arkadaşlar. Ama sınıf defterinin sayfaları derken e, sınıf defteri belirtisiz, defterin sayfaları belirtili, iki tane isim tamlaması iç içe girmiş arkadaşlar. Sınıf defterinin sayfaları şeklinde bir zincirleme isim tamlaması oluşmuş. on dördüncü sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde neden yani sebep sonuç cümlesi var diyor. Bakalım. Sınavdan yüksek not almak için çabalıyorum. Burada amacım sınavdan yüksek not almam. Ama alıp almadığım belli mi? Değil. Bu amaç sonuç arkadaşlar. Çok çalışırsan yüksek not alabilirsin. Yani yüksek not alabilmenin koşulu neymiş arkadaşlar? Çok çalışmak. O zaman burada da ne var? Bir e, e, koşul sonuç var arkadaşlar. Soruya cevap vermek için parmak kaldırdı derken neden e, parmak kaldırdı? Soruya cevap vermek için, ama soruya cevap verip vermedi belli mi? Değil. Amaç sonuç o zaman. Sınavı kazandığım için çok mutlu oldum derken e, mutlu oldum. Neden mutlu oldum? Sınavı kazandığım için. Sınavı kazanmış, artık o da gerçekleşmiş. O zaman ne diyoruz burada? Bir amaç değil yani bu. Çünkü başarmış onu. O zaman ne diyoruz buna? Sebep sonuç cümlesidir diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik ee, son sorularımıza. Buna göre altı çizili sözcüklerden hangisinde yapım eki yoktur demiş arkadaşlar. Yapım ekleri sonuna geldiği ek, e, sözcüğün yeni bir anlam kazanmasını sağlayan eklerdir. Bakalım. Sandalye biliyorsunuz ki oturulan e, bir ev eşyası. Sandalyeler dediğimiz zaman onun sayısının artması. Yani herhangi bir yeni anlam kazanmamış. Burada yok arkadaşlar yapım eki. O zaman cevabımız aslında e, tam olarak da burası olması gerekiyor. Ama devam edelim bakalım diğerlerine de. E, itfaiyenin zamanında müdahale etmesiyle yangın. Yanmaktan yangın. Burada var arkadaşlar. Eğlenmekten eğlence. Burada da var. Yara e, bir vücudumuzda oluşan e, bere, yara, e, kesik neyse. Yaralıysa buna sahip olan anlamına gelir. Burada da bir e, zaten l, li, gın, gin, sız, siz gibi ekler e, yapım eki oluşturur arkadaşlar. Yeni sözcük türetir. Ama burada sandalyede herhangi bir şekilde bir yapım eki yok arkadaşlar. Bakalım şimdi diğer sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde o sözcüğü diğerlerinden farklı türde bir zamir olarak kullanılmıştır? O benim en yakın arkadaşımdan biridir. Buradaki o kişi, yani mesela bunu nasıl anlarsınız? Yerine bir isim koyarak anlayabilirsiniz. Ali benim en iyi arkadaşlarımdan biridir mesela gibi. O buraya hepimizden önce gelmiş. Buradaki de kişiyi kastediyor. Ahmet buraya hepimizden önce gelmiş. O en sevdiğim ayakkabımdı derken burada ayakkabının yerine kullanmış. Burada e, bir işaret e, zamiri var arkadaşlar. Şey değil. E, kişi değil buradaki. O sınıfımızın en çalışkan öğrencisiydi. İşte Elif sınıfımızın en çalışkan öğrencisiydi mesela derken o da yine bir kişi zamiri ama o en sevdiğim ayakkabımdı derken ayakkabı bir kişi olmadığı için burada bir kişi zamiri değil, işaret zamiri var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve sınıf arkadaşlarınıza önermeyi unutma, unutmayın. Ee, aynı zamanda bizi Instagram sayfamızdan da takip ederseniz çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Umarım sınavda istediğiniz sonuçları alırsınız.